Takım anlamında Fenerbahçe Trabzon'a moralli gitti ve e, bahsettiğim isimler haricinde e, ciddi bir sakatlık yok. E, Fenerbahçe açısından baktığımız zaman da e, açıkçası Trabzonspor deplasmanı zor gözüküyor ama oradan alınabilecek bir üç puan kalan haftalarda, hatta ligin e, ilk kalan maçlarında ciddi anlamda Fenerbahçe moral ve avantaj sağlayacağını düşünüyorum.
Abdullah Avcı'nın ne yapıp ne edip kurması gereken plan maçın başında öne geçmesi gerekiyor. Artık ne yapması gerekiyorsa.
Olası bir mağlubiyet durumunda bence bir sonraki maçta Fenerbahçe yine galibiyet serisini başlatmak için sahada olacaktır.
Çünkü şu an Fenerbahçe'de bana takımın yıldızını say deseler ben oyuncu saymam. Takımın yıldızı Vitor Pereira sayarım.
Ama ben şöyle eskisi gibi üçlü, dörtlü goller falan çok fazla beklemiyorum. Ee, hani atan alır spor var ya, gerçekten öyle bir şey olacak galiba. Atan maçı götürecek gibi gözüküyor.
Derbi özel bölümünden, haftanın en önemli olayından herkese merhaba. Ben Buğra Coşkun. Yanımda Ekrem Konur ve Özgürcan Aydın'la birlikte sizlere bu programı sunacağız. Öncelikle Ekrem abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, selamlar.
Özgürcan sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, hemen biz programımıza giriş yapalım. Malum e, derbiye hazırlanıyoruz. Derbiye hazırlanırken de elimde birkaç tane bilgi var. Hemen o bilgilerden bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle eksiklerden bahsedelim. Trabzon'da çok fazla eksik var. Direkt ilk on birde oynayan eksikler de var aslında. İsmail Köybaşı, Serkan Asan, Abdülkadir Parmak, Dorukhan Toköz ve Fode Koita var. Marek Hamšík'le ilgili soru işaretleri var. Oynayıp oynamayacağını bilmiyoruz. Diğer tarafta Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci yok. Serdar Aziz'in gözlük takma ihtimaliyle dahilinde sahada olması söz konusu ve Valencia milli maçtan geldi. Oynayıp oynamayacağı teknik direktör Pereira'nın elinde olacak. Bu bilgiler doğrultusunda ilk sorum şöyle olacak. Her ikinize de soracağım. Ee, Süper Lig'de liderliği belirleyecek bir müsabaka olacak aynı zamanda. Sizce hangi faktörler galibiyeti belirleyecek veya iki takımın da kilit özellikleri ne olacak? Öncelikle Ekrem abi senden başlayalım.
Teşekkür ederim. Ya şimdi e, Trabzonspor ve Fenerbahçe bu sezonu iyi başlayan takımlardan iki tanesi. E, özellikle Fenerbahçe savunma yönünü çok inanılmaz şekilde sağlam e, kurmuş durumda. Yani baktığımız zaman ligde en az gol yiyen takımlardan bir tanesi.
E, Fenerbahçe aynı zamanda e, olumsuz yönden bakarsak da hücum hattında istenilen gol sayısı yakalayamıyor. Yani çok da golcü bir takım olduğumuzu söyleyemeyeceğim. Ama savunmadaki üçlü e, bir duvar örmesi Vitor Pereira'nın yeni bir sistem oturtturması e, ilk zamanlar tartışmaya yol açsa da şu an Fenerbahçe'nin açıkçası iyi bir sistemi olduğunu ortaya koyuyor. E, Fenerbahçe'nin en büyük artılarından bir tanesi sakat oyuncuların hemen hemen tamamının iyileşmesi. Biraz önce dediğim gibi Serdar Aziz'in durumu maç saatinde ve maç gününde belli olacak. Onun haricinde ben açıkçası Valencia'nın ilk on sekizde olabileceğini düşünüyorum. Hani yol yorgunu olsa da en azından e, ikinci yarı bir yarım saat belki yirmi dakika Vitor Pereira hamle olarak Valencia'yı kullanabilir. Aynı zamanda Serdar Dursun iyi bir milli takım kampı geçirdi ve bir de gol attı. Şu an kendisinin özgüveni çok çok yüksek. E, takım anlamında Fenerbahçe Trabzon'a moralli gitti ve e, bahsettiğim isimler haricinde e, ciddi bir sakatlık yok. E, Fenerbahçe açısından baktığımız zaman da e, açıkçası Trabzonspor deplasmanı zor gözüküyor ama oradan alınabilecek bir üç puan kalan haftalarda, hatta ligin e, ilk kalan maçlarında ciddi anlamda Fenerbahçe moral ve avantaj sağlayacağını düşünüyorum.
Teşekkürler. Özgürcan, senden de bir yorum alalım.
Ee, dediğin gibi e, Trabzonspor'da Hamsik en önemli oyuncu sakat. Ee, evet, İsmail sakat ama İsmail'in bu sezonki en büyük maç Galatasaray oynandı Fenerbahçe maçına kadar gösterdiği performans malum ki diğer maçlarda da gösterdiği performans malum. Ee, yani İsmail'in sakatlığı çok etki eder mi? Bence etmez. Fakat Hamsik'in sakatlığı e, etki eder. Burada bir plan yapılması gerekiyor. Ee, burada hocanın vereceği karar çok önemli. Ee, Abdülkadir Ömür'le mi, Siopis'le mi başlaması gerekiyor? Ee, İsmail yerine Denswil'le başlarsa bir yabancı hakkı, şey bir yerli hakkı da gidiyor. Burada hocanın vereceği kararlar çok kritik. Koita'dan bahsettin. Koita ben artık kayıp isim olarak sayıyorum. Yunus Mallı'yı da artık var ama yok sayıyorum. Ee, Dorukhan da yani sekizinci maç etti. Hala göremiyoruz. Bunlar üst üste konunca bayağı zaten para ediyor. Bunlar şu an bugünün konusu değil. Ee, Ekrem abi çok güzel bir konuya parmak bastı Fenerbahçe için. Yani Fenerbahçe gol sorunu olan bir takım ama gol yememe sorunu olan, yani gol yemiyor bu takım fakat gol atmakta da öyle çok e, yani çok gol atan bir takım değil. Fenerbahçe bu zamana kadar en az test, test edildiği senaryo geriye düştüğü e, senaryoydu. Olympiakos maçında e, bunu gördük. Fenerbahçe çok aşırı tepki veremiyor. Abdullah Avcı'nın ne yapıp ne edip kurması gereken plan maçın başında öne geçmesi gerekiyor. Artık ne yapması gerekiyorsa. Çünkü Fenerbahçe'nin en sevdiği maçlar rakip takım topu ayağına alsın. Ee, ben de ona göre planımı şeklimi alayım diye. Ama skoru bulursa Trabzonspor e, yani satranç gibi bir maç bekliyorum açıkçası.
Trabzon'un en büyük dezavantajı sizin de bahsettiğiniz üzere orta saha olacak. Orta sahada tabii ki burada Abdullah Avcı'nın zekasına güvenmekten başka bir çaresi kalmıyor Trabzonspor cephesinin. İkinci soruya geçeceğim. Şimdi derbilerde sonuç derbiye baktığımız zaman iki Fenerbahçe bir kez de Trabzonspor'un galibiyeti gözüküyor. Ve lige baktığımız zaman da Fenerbahçe şu an on dokuz puanla ve bir mağlubiyetle lider. Trabzon namağlup ama ikinci. Buradaki tek fark aslında beraberlik farkı oluyor. Sorum şu olacak ikinize de. Olası bir mağlubiyet durumunda her iki takımın da öncelikle ilk milli araya, ardından da ligin devre arasına giden yolda takımların etkilenmesi ne durumda olacak? Yine Ekrem abi senden başlayalım.
Şimdi milli takım araları genelde Fenerbahçe'ye yarayan bir durum. Çünkü hatta bu milli arada da Fenerbahçe sakat oyuncularını iyileştirdi ve takıma kazandırdı. E tabii ki olası bir Trabzonspor mağlubiyeti Fenerbahçe'de yine e, taşları yeniden yerinden oynatacağını düşünüyorum. Çünkü biz mağlubiyet aldığımız zaman taraftar ve cami olarak ciddi anlamda çok acayip bir şekilde reaksiyon gösteriyoruz. Çok ciddi anlamda tepki gösteriyor taraftarlar. Sosyal medya olsun, tribünlerde olsun. Trabzon maçı gerçekten çok çok önemli ama e, lig içerisinde tabii ki mağlubiyetler olacak, kayıplar olacak. Hani yeri gelecek hiç kazanamayacağınızı düşündüğünüz maçlardan galibiyet alacaksınız. E tabii ki bu uzun bir kulvar. Açıkçası e, hem oyuncular hem de e, teknik kadro açısından baktığımız zaman alınabilecek bir mağlubiyet de olsa düştüğümüz yerden Fenerbahçe'ye kalkıp bir sonraki maça hazırlanmak zorundayız. Bu mantalite de aynı şekilde devam edecek. Olympiakos maçından bahsetti biraz önce Özgürcan. Hani Olympiakos forma, Olympiakos'un karşısında Fenerbahçe gerçekten istenilen futbolu sahaya yansıtamadı. Çok inanılmaz şekilde görmediğimiz bir futbol sahada vardı. Hani ondan sonrasında bile Fenerbahçe yeniden toparlandı ve e, galibiyet almaya devam etti. Yani e, olası bir mağlubiyet durumunda bence bir sonraki maçta Fenerbahçe yine galibiyet serisi başlatmak için sahada olacaktır.
Teşekkürler abi. Özgürcan, senden de bir yorum alalım Trabzon cephesinde.
Ya şöyle aslında geçmiş derbilerden bahsettim. Ben aslında e, yani son üç yıldaki derbileri özellikle Fenerbahçe e, için çok kale alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe için son üç yıl e, parlak bir şey değildi. Yani bir veri alınmaması gerekiyor. Kadro farkları vardı işte. Geçen sezon Fenerbahçe'nin kadrosu iyiydi, Trabzon'un kötüydü. Ondan önce Fenerbahçe kaotikti, Trabzonspor iyiydi. Onlar bir kenara bırakılmalı. İlk defa uzun bir aradan sonra denk kadro, kadrolarla beraber ve e, baş başa bir şampiyonluk yarışının olduğu bir döneme denk geliyoruz. E, burada iki takımın da e, oyunları belli diyebiliriz. Daha çok Fenerbahçe'nin ne yapacağı belli. Burada şimdi Trabzonspor'un ne yapacağı bilinmiyor. Çünkü Galatasaray maçında bir panikleme oldu. Abdullah Avcı reaksiyon verdi. Orada tamam, Fatih Terim'in de devre arasında yaptığı hatalarla beraber maç iki ikiye geldi. Ama aynı durumu Fenerbahçe karşısında göremeyebiliriz. Çünkü şu an Fenerbahçe'de bana takımın yıldızını say deseler ben oyuncu saymam. Takımın yıldızı Vitor Pereira sayarım.
O yüzden Abdullah Avcı'nın maç öncesi planını çok iyi belirlemesi gerekiyor.
Doğru.
Zaten buna kafa yorduğu biliniyor. E, Denswil'in sol bekte oynan denenmesi de dahil buna. E, birçok formasyon deniyor. E, yani benim sadece yapabileceğim en net analiz, ne olursa olsun tekrar diyorum, Trabzonspor'un erken gol bulması gerekiyor. Olympiakos maçı elimizdeki en büyük verilerden bir tanesi.
Teşekkür Özgürcan. Bu sorum sadece Ekrem abi sana olacak. Hatta Özgürcan'dan aldığım pasla devam edeceğim. Fenerbahçe takımın yıldızı Vitor Pereira demişti sezon başından beri. Şimdi Vitor Pereira'nın da iki dönemi var. Birinci dönemi ve şimdiki dönemi. İki dönem arasındaki en büyük fark sence nedir abi? Fenerbahçe'yi yakından takip eden biri olarak ne söyleyebilirsin bize?
E tabii şimdi ilk dönemde Vitor Pereira e, bize gelmeden önce en yüksek puan toplayan Portekizli teknik direktörlerden bir tanesiydi. Yani Arabistan futbolunu çok çok iyi bilen bir teknik direktördü. Ve bizden ayrıldığı zaman da açıkçası genelde Van Persie ile yapmış olduğu o tartışmalı diyalog da genelde hatırlandı. Hatta ilk geldiği zamanlarda bile sosyal medyada en çok konuşulan işte Vitor Pereira'nın Van Persie ile yaşamış olduğu tartışma, hatta Caner Erkin'le de yaşamış olduğu olaylardı. Bunlar tabii ki bir süre sonra durulduktan sonra özellikle Fenerbahçe hazırlık maçlarında olsun, Avrupa Ligi elemelerinde olsun aldığı galibiyetlerden sonra taraftarlar Vitor Pereira'ya daha çok güvenmeye başladı. E, o zamanla e, ikinci döneme baktığımız zaman Vitor Pereira kendisini tecrübe ve taktiksel anlamda çok ciddi anlamda geliştirdiğini görüyoruz. Yani baktığın zaman Türkiye şartlarında üçlü defans oynatmak gerçekten büyük bir cesaret. Hele ki alacağınız bir mağlubiyette bile e, çıkıp televizyonda veya gazetede herkes suçlu Vitor Pereira'dır, Fenerbahçe üçlü defans oynamaz, işte şunu oynamaz, bunu oynamaz. Yani bu kişileri bile Vitor Pereira oynattığı savaşçı futboluyla ve aldığı sonuçlarla e, ne kadar doğru bir karar verdiğini göstermiş oluyor. Hani kısaca özetlemek gerekirse Vitor Pereira Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra ciddi anlamda kendisini çok geliştirmiş. Taktiksel anlamda hem saha içerisinde hem saha dışarısında oyuncularla nasıl bir diyalog kurabileceğini bunu öğrenmiş ve şu anda bunu da Fenerbahçe'de uyguluyor.
Peki, çok teşekkür ederim. Ee, bu sorun Özgürcan için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Özgürcan, e, Abdullah Avcı'nın Fenerbahçe'ye karşı aslında var olan bir şanssızlığı var. Şimdi totale baktığımız zaman Abdullah Avcı İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Başakşehir, Beşiktaş ve Trabzon karşısında toplamda yirmi üç maça çıkmış ve bu yirmi üç maçın yedisini kazanıp on ikisini kaybetmiş. dört, dört kez de beraberi var. Abdullah Avcı'nın derbi karnesi de hem Beşiktaş'ta hem de Trabzon'da iki mağlubiyet oluyor. Bu üçüncü maçlar olacak. Sence Abdullah Avcı ne yapmalı bu döngüyü kırmak için, şeytanın bacağını kırmak için bu maçta?
Yani <laughs> öncelikle kazanmalı tabii ki de. Ee, yani Abdullah Avcı deyince tabii aklıma Beşiktaş'tayken çok kötü bir kadrosu vardı. Galatasaray'ın da kağıt üzerinde iyi bir kadrosu olduğu maçta Umut Nayır'ın attığı golle Galatasaray'ı yenmişti. Yani düşünün yani Umut Nayır çok ben beğenmiyorum. İyi bu arkadaş ama futbolculuğunu çok beğenmiyorum. Yani Galatasaray'ın o sözde çok iyi kadrosu vardı yani. Şey Fransız oyuncu, Falcao, Seriler, Meriler yenmişti. Ee, ama planı iyiydi. Abdullah Avcı Başakşehir'deyken aslında zaman zaman Fenerbahçe'ye üstünlük kuruyordu ama genellikle yani çok yüksek kalibrede bulunan takımlarda bulunmadı. Hele geçen sene geldiği Trabzonspor yani belki de bir kadro yani altı ay içinde bu kadar erozyona uğrayabilen bir kadronun içindeydi. Yani çok kötü bir kadroydu geçen sene ilk döneminde. Devre arasında bir iki hamle yapıldı. İşte Bakasetas hamlesi yapıldı. Kadro kalitesi arttı. Ben tamamıyla yani kadro kalitesinden dolayı e, Fenerbahçe'ye lehinde bir şey Fenerbahçe lehinde bir fazla galibiyet var. E, şu an iyi bir kadrosu var. E, oyunu da oturttu. Bir iki sıkıntı haricinde. İşte o sıkıntı da ne? E, Trabzonspor'un orta sahası çok geçirgen. İşte hani Hamsik çok önemli oyuncu diyoruz ya. Belki de Hamsik'in olmaması Fenerbahçe için bir dezavantaj olabilir. Çünkü Bakasetas bence yetenek ve e, özveri anlamında ligin bir numaralı oyuncusu. Orta saha anlamında. E, Hamsik de öyle ama işte Bakasetas şey Berat Nwakaeme'yi, Hamsi'yi, Bakasetas'ı, Gervinho'yu taşıyabilecek bir oyuncu hala değil. Biraz daha iyi olacaktır. Zamanı var. Milli takımda da o mesajı verdi. Gelişmeye açığım diye. Ama şu an o oyuncu değil. Misal ben Ozan varken Berat'ı beğenmiştim. Aksine Letonya maçında acaba dedim ben. Ee, sanılanın aksine Ozan'la daha iyiydi. İşte orada işte Siopis, Berat olursa daha iyi olup böyle Fenerbahçe'yi sindirebiliriz tarzı bir şey olabilir mi? Ama o zaman da Siopis gibi bir hamleni kullanmış oluyorsun. Yani bu döngüyü kırması için maça iyi başlaması gerekiyor. Ama eee, ben her iki hocaya da deseler ki beraberlik verin, bu maça çıkmayın. Be- Beraberliği tercih edeceklerini düşünüyorum.
İki hoca da bunu kabul edecektir. Şimdi e, biraz önce bahsettin, Abdullah Avcı için Çiğ'nin bacağını vakti olabilir. Ya da Vitor Pereira için Trabzonspor maçlarını üçte üç yapma imkanı olabilir. Ve tabii ki burada ligin liderliği de söz konusu. O hırsla herkes sahaya çıkacaktır.
Ama Vitor Pereira zamanında bur araya giriyorum.
Orta sahasız Trabzon.
Bur araya girdim. Ekrem abi de bilir. Vitor Pereira zamanında Trabzonspor çok kötüydü ya. Ben misal Onur Recep Onur Recep Kıvrak'ın e, kopma zamanları Vitor Pereira'nın zamanlarıdır. Van Persie şov yapıyordu. Yani ölü Van Persie.
Evet evet. Hatta bir altmış birinci dakikada atılan bir gol vardı.
Evet.
Frikik golü.
Evet evet yani.
Yani valla denk gelmesi inanılmaz bir şekilde.
Ya bir de bir de Ekrem abi de daha iyi bilir.
Yani aslında geçmiş
Vitor Pereira'nın o dönemi bence şey çok da kötü bir dönem değildi. Yani mesela Fernando tercihini sürekli devam etse daha da farklı bir şey görebilirdik yani. Ki Beşiktaş'ı son maçta yenmişlerdi. Ondan sonra durduk yere koptu Fenerbahçe. Ki bence kopuş Braga maçıdır.
Ya aslında bizdeki aslında bizdeki sıkıntı şu. Yani e, bir mağlubiyet sonrası ciddi anlamda sanki her şey bitmiş gibi davranıyoruz. Yani tabii ki hata.
İşte Braga maçı mı abi peki? Yani Braga maçı mı sence o sezonun kopuşu?
Ya ben açıkçası Braga maçı olarak ben de düşünüyorum ama e, genel anlamda ligin e, bazı noktalarında Fenerbahçe'nin kırılmanları vardı. O kırılmanlarının da tabii e, tepkimesi otomatikman Braga maçında patladı. Öyle de diyebiliriz.
bir de şöyle bir gerçeklik var. Taraftar açısından baktığım zaman dört büyükler arasında en e, bir tarafta en sinirli taraftar grubu diyeceğim. Şimdi sinirli dememin sebebi şu. Trabzon halkı e, hepimizin bildiği üzere çok kolay bir şekilde sinir katsayısını artabilen bir yapıya sahip. Dolayısıyla orada sabretmek, oyuncuya katlanmak veya ne bileyim taktik düzene oturtmak biraz zordur. Abdullah Avcı zorun altında üstesinden gelmeye çalışıyor. Diğer tarafta Vitor Pereira zoru başarmaya çalışıyor yeniden. Çünkü e, tekrar geldiği takımda başarı elde etmeye çalışıyor. Bir ısrar, çok pardon, ısrarla geldi buraya. İki tarafında iki antrenörün de başarmak istediği çok büyük şeyler var. Bu bir büyük bir soru işareti olacak her ikimiz, hepimiz için de. Bu sorunun tamamının cevabını aslında biz galiba pazar akşamı saat yirmi kırk veya yirmi kırk beş itibariyle televizyonların karşısında görmüş olacağız. Ee, bu sonuç ne olursa olsun dediğiniz gibi, Özgürcan'ın dediği gibi beraberlik her iki takıma da yarayacakmış gibi gözüküyor. Benim niyetim bir tarafın kazanacağından, bizim düşüncem bir tarafın kazanacağından yana. Ama gollü bir maçta beklemiyor değilim. Ee, son olarak da sizin maç hakkındaki görüşlerinizi alalım, programımızı kapatalım. Yani gol mü olur, berabere mi biter? Ee, böyle bir bilgi alalım.
Ya ben kendi adıma şunu söyleyebilirim. Yani çok açıkçası e, çok gollü bir maç beklemiyorum. Yani çünkü Tisserand'ın savunmaya dönme ihtimali çok yüksek. O e, alışılmış savunma hattı olacak. Fenerbahçe'nin orta sahasında biraz önce bahsettiğim gibi Trabzonspor'da çok eksik var. Fenerbahçe orta alanda da çok etkili olacak. Bence Trabzon'un o maçta en büyük artısı ve en büyük silahı taraftar gibi gözüküyor. Taraftar desteği e, Trabzonspor takımını ciddi anlamda ayakta tutacak gibi. Ama ben e, şöyle eskisi gibi üçlü, dörtlü goller falan çok fazla beklemiyorum. E, hani atan alır spor var ya, gerçekten öyle bir şey olacak galiba. Atan maçı götürecek gibi gözüküyor.
Özgürcan, senden de bir yorum alalım.
İşte bu Ekrem abinin dediği atan alır durumu Trabzonspor için sıkıntı. Atan alır'a dönerse maç, yani Trabzonspor ya da tempo çok yükselirse Trabzonspor'un aleyhine olur. Ee, ben Galatasaray maçı gibi bir maç beklemiyorum. Kesinlikle Abdullah Avcı akıllanmıştır. Ben düşük skorlu ki zaten ligin en iyi defans takımı Fenerbahçe. Yani bu konuda e, ki yani oturmuş bir bu kadar erken oturmasını beklemiyordum ben. Ki ben yani bir Fenerbahçe değilim ama dışarıdan bir yorumcu olarak da asla ve asla Vitor Pereira'nın da şu anki puan tablosuna bakıp bu kadro iyidir durumuna da girmemesi gerekiyor. Kesinlikle transfer gerekiyor. Yani ne olursa olsun. O yüzden diyorum yani bir numaralı Yıldız Hoca. Ben az gollü bir maç bekliyorum. Ee, sadece Ekrem abiye şunu sormak istiyorum. Bu maçta Trabzonspor'un sol tarafı sıkıntı. Yani Vitor Pereira oraya özel bir işleme yapar mı? Sağ tarafta başka oyuncu tercihleri olur mu? Çünkü her takım bu sol bölgeyi kullandı Ekrem abi. Burada özel bir plan yapar mı?
Evet, yani şimdi Fener, Fenerbahçe'nin şimdi elinde şöyle bir oyuncu var. Osayi Samuel gibi yırtıcı, hızlı ve e, çalım atmayı çok seven, top taşımayı çok seven bir oyuncu var. Bence maça ilk on birde Osayi Samuel'le başlar Vitor Hoca. Orayı tamamen yıkmak adına belki ilerleyen dakikalarda özellikle ikinci yarı biraz önce bahsettiğim gibi e, Vitor Pereira büyük ihtimalle Enner Valencia'nın tabii ki durumuna bağlı yine. Maç saatinde muhtemelen netleşir. Hani kadroda olacağını düşünüyorum ama şans verir mi? Tamamen Vitor Hoca'nın ve maçın gidişatına bağlı. Olası bir e, aksi bir durumda bence Osayi Samuel yerine Enner Valencia'yı da ta- sağ tarafta kullanarak orayı tamamen e, hani tabiri caizse yol yapabilir diye düşünüyorum. Çünkü iki oyuncu da çok teknik, fizik gücü yüksek, hızlı top sürmeyi seven oyuncular. Biraz önce bahsettiğim gibi Trabzonspor'un sol tarafında ciddi sorun var. Hani kesinlikle Vitor Pereira Trabzonspor'u yıkma projesini sol taraftan uygulayacaktır diye ben de tahmin ediyorum.
Peki o halde eklemek istediğimiz bir şey yoksa programımızı kapatalım. Var mı son söylemek istediğimiz bir şeyler?
Benim ekleyecek bir şeyim yok.
Ya dostluk dostluk ol, dostluk adına güzel bir maç olmasını ben diliyorum. Tabii ki sonuç çok önemli. Her iki takım da kazanması gereken maç. Ama her şeyden önemlisi e, yani futbol sahada kalsın. E, güzel sonuç olsun, güzel futbol olsun. Hani maç sonunda insanlar üzülmesin diye temennide bulunalım.
Özgürcan?
Zaten bunun da zaten bunun da adımı e, atılıyordu aslında. Bir iki taraftar grupları da aslında buluşacaktı. Hatta yemek yenecekti de sonra e, emniyet e, kararıyla yemek iptal edildi. Yerel basında bu oldukça çok konuşuldu. altmış iki yirmi iki ve taraftar derneği kurulması alakalı bir de deplasman yasayla ilgili e, Trabzonspor Fenerbahçe taraftarları buluşacaktı. Hatta bir görüşme de oldu ama yemek iptal oldu. Bunun da adımlar atılacak. Yani çünkü Trabzon'daki bu Fenerbahçe psikozunun ne kadar zarar verdiğini artık taraftar da halk da anladı.
E, yani hiç şey olmuyor. Ekrem abi dediklerinde ben de katılıyorum. Ama ben e, hiç tempolu Galatasaray maçı gibi maç beklemiyorum. O maç ekstremdi.
Peki, son görüşleriniz için çok teşekkür ederiz. Derbi özel programımızın sonuna geldik. Yeniden görüşmek dileğiyle. Herkes için hem Ekrem abi sana çok teşekkür ederim. Özgürcan sana çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.